Kafama koymuşum. Adam gibi yaşayacak, adam gibi çalışacaktım. Cahil adam okumuşu kıskanırmış. Ben kıskanmadım. Kader dedim. Kalem defter kokusu ne güzelmiş. Keşke çocuk kalsaydım, hiç büyümeseydim. Hayatımın en güzel günleri ilkokulda geçti. 21 gün sonra diploma aldım. Sonra da ehliyet. Artık benim de bir işim vardı.
Boş musun?
Buyurun hanımefendi. Çocuğumun anası Sabahat'e bu evde rastladım. Küçük bir mahalle gibiydi bu ev.
Hadi hayırlı işler.
Bana bak, sakın ağır bir şey kaldırmaya kalkma.
Olur, para bıraktın mı?
500 lira koydum oraya.
Ulan bu zamanda 500 lira neye yeter be, koca müsveddesi sen de!
Duyduk duymadık demeyin! Yeni komşumuz geldi! Herkese hayırlı olsun! Yeni Hadi eşyaları taşıyalım! Yürü yürü! Hadi hadi! Hadi eşyaları taşıyalım!
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çocuk var mı çocuk?
Sorma sorma, 7 tane. 7.
Vay vay vay, sen yanmışsın be, yanmış.
7 çocukluymuş. Ah, gözümüz aydın. Zaten hiç kalabalık yoktu. Bir de 7 çocuk.
Komşu, 7 çocukla burada nasıl yaşayacaksın?
Buraya taşınan ben değilim ki.
Ah iyi, yoksa 7 çocukla yanmıştınız ha. Ha, peki kim taşınıyor?
İşte şu abla.
Hoş geldin kızım. Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş geldin kızım. Hoş bulduk.
Kız biraz acele etsene, çok sıkıştım.
Merhaba.
Merhaba. Hayrola? Bir şey mi var?
Size bir şey soracaktım.
Sor.
Tuvaletlerin kapıları kapalı. Başka tuvalet yok mu?
Siz yeni kiracısınız değil mi? <sighs> Bir tuvalet bir de bu mutfak. Her şey var mı dediler. Kalorifer, sıcak su falan. Buranın sahibi cin gibidir, yüzünü görmedik ya. Avukatı gelir kiraları toplar gider.
6 aylık peşin aldılar. Buna da şükür.
Buna da şükür. Öyle ya, ev bulmak kolay mı? Çay demledim, içer misiniz?
Zahmet etme.
Ne zahmeti. Bak orada bardak falan var. Tozludur belki, yıkayıver. Hadi al da gel.
Dökme artık, 4 tane içtim zaten.
Bunu da iç, tamam. Aşağısı buradan daha kalabalıktır biliyor musun? Tıkış tıkış.
Ben şanslıyım desene. Bir şey soracaktım. Yakında pazar falan var mı?
Olmaz mı? Ne ararsan bulursun.
Çok eksiğim var. Yakın mı bari pazar?
Yarın çıkarsan ben seni bırakırım.
Sana zahmet olmasın.
Yo, olur mu öyle şey?
Bu çayı içmesem olmaz mı?
Afiyet olsun.
Ben gideyim artık.
Hı hı.
İyi geceler.
İyi geceler. Pazar buradan başlıyor. Tezgah malı ucuzdur. Buralardan al.
Ben de zaten dükkandan almam. Hayırlı işler.
Sağ ol.
Komşu yerleştin mi bari?
Eh ancak.
Hoş geldine gelecektir.
Beklerim, hazır taze kahve aldım ama ocağım yok.
Ben getiririm.
Sağ ol. Şuraya bırak kardeş.
Peki abla.
Geldi böyle naylon satenler var. Onun üstüne dantellaları şey yaptık, aplike ettik.
Aa!
Arkadaş öyle güzel oldu ki abla. Çok bu da güzel.
Aman sen de. Hoş geldin. Güle güle otur komşu.
Sağ olun.
Başka kim gelecek buraya?
Nasıl yani?
Lafı hep dolaştırıp konuşur Ayla. Yani diyor ki, kocan falan var mı?
Yok.
Öldü mü? Ayrıldınız mı?
Ayrıldık. Kendi başımayım, rahatım.
Öyle deme kız! Erkeksiz de olmuyor. Hele azgın kocan olursa, derdini falan unutursun.
Sen beter azgın değil misin yani?
Oh, canıma değsin! Zengin parasıyla, fakir de karısıyla oynarmış. <laughs> Geçen gece ne oldu bir anlatsam!
Aman 10 defa anlattın kız. Kocam başka şeyler yapalım demiş, öyle mi?
Öyle! Nazlandım ama yaptık. Ne de olsa koca!
Aa.
Ne isterse o olur vallahi!
Komşu Yusuf'la aran nasıl? Çok namuslu adamdır.
Vallahi çok sessiz bir adam, yardımı da seviyor.
Öyledir. Kimin derdi varsa koşar. Kim der ki kanlı katil diye?
Kanlı katil mi?
Sabıkalı yani. Vurup çıkmış. Allah var namuslu adamdır. Kimseye kötü gözle bakmaz. Vallahi koç gibi adam. Ağzının suları akıyor kız.
O bekar, ben dul.
Aa!
Bakmıyor ki yüzüme, hınzıra.
Kadınsız nasıl yaşıyor yahu? Eve kadın da getirmedi.
Dışarıda takıntısı vardır herhalde.
Bu fani dünyada çok dertler çektim. Acı günlerimde dost bulamadım. Bir gün güldüm ise bir gün ağladım. Gözyaşımı silecek yer bulamadım. Bir gün güldüm ise.
Saatler olsun.
Eline sağlık usta, sağ ol.
Sen de sağ ol.
Eyvallah.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Bütün bunlar senin mi?
Evet.
Bütün pazarı buraya taşımışsın.
İhtiyaçlarımı aldım ama hala eksiklerim var. Şu dolaba da yer bulamadım.
Şuraya asalım.
Bir de tüp bulamadım.
Var işte, sen de kullan.
Yo yo, bir tane de ben alayım. Nereden bulurum ki?
Ben alırım sana, parasını verirsin.
Sağ ol.
Nasıl, dolabın yeri iyi mi?
Eline sağlık.
Kedi boyu fareler var, kapağını pek açık bırakma. <laughs> Korktun mu? <laughs>
Korkarım tabii. Her kadın korkar. Korkmaz mı yani?
Korkar, korkar, korkar. Yemek yapacaksan benim ocakta yap. Ben iki yumurta kırarım, tamam.
Boş ver gir içeri, her gün böyle bunlar be.
Yusuf! Yusuf! Kavgayı duyuyor musun? Kadını öldürecek herif.
Ne o, gene mi korktun?
Fena dövüyor kadını.
Ya gün aşırı kavga eder onlar. Hele gel sonunu görelim.
Gençliğim gitti be, gençliğim ziyan oldum ben. Bak, bak kocasına her gün yeni bir şey alıyor, çanta alıyor, manta alıyor, ayakkabı ne ister?
Ulan alçak karı, sor bakalım Emine'ye, kocası her gece düzüyor mu ona? Sor bakalım ha, düzüyor mu ha?
Ay iyi, tamam doğru, utanma seni. Canım benim, canım, canım, peki hadi, hadi, hadi al.
Hadi gir içeri bakalım, yoksa şuracıkta şimdi ya.
Hadi odamıza, hadi.
Birden yola gel.
Kavgalar hep böyle biter.
Allah rahatlık versin.
Sana da.